Gaziantep'te 5 asırlık tarihi Şirvani Camii, Türkiye'de raylı minbere sahip 4 camiden biri olma özelliği taşıyor.

Şu an içinde bulmuş olduğumuz cami Şirvani Mehmet Bey Camii olarak bilinir. Gaziantep'teki çok önemli özelliğe sahip camilerden bir tanesidir. 1677'den önce yapıldı bilinmektedir. Camiye ismini veren Şirvani Mehmet Efendi, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve soyundan Hazreti Hüseyin'den geldiğine inanılır ve seyitliği vardır bu anlamıyla. Burası Mevlevi Haneden sonra camiye dönüştürülmüştür. İlk yapılış tarzı burası Mevlevi Hanedir. Tabii burada öyle bir minbere sahibiz ki bizim literatürde müteharrik dediğimiz yani hareketli minber tarzı Türkiye'de örneği olmayan bir şeydir. Dünyada da çok az örnekleri var. Bazı örneklerini Fas'ta görüyoruz. Gaziantep'e baktığımızda başta Ömeriye Camii olmak üzere İçinde bulmuş olduğumuz Şirvani Mehmet Efendi Camii, Boyacı Camii ve Ahmet Çelebi Camilerinde Mütahrik mimletler mevcuttur. Sonra bir mimberimiz daha çıktı bizim Gaziantep'te. Hemen yakınımızda kale var. Kalenin cami üzerinde bir mescit mevcuttu. Oradaki mescitte de Mütahrik mimber vardı. Nereden biliyoruz bunu? Kayıtlarda biliyoruz. Hala kalenin üstüne çektiğiniz zaman o mescidi yerini görürsünüz ve bu Mütahrik mimberin giriş yeri de vardır. Gaziantep'te bizim bildiğimiz 6 tane Mütahrik mimber var. Dört tanesi işlev devam ediyor. İçinde bulduğumuz Şirvani Camii, Ömeriye Camii, Boyacı Camii ve Ahmet Çelebi Camii. Bunların özelliği nedir? Türk sanatının, Türk İslam sanatının mucizevi derecede şekillerini ortaya koyan muhteşem bir sanattır. Burada hem bir sanat vardır, hem bir ibadet vardır hem de bütün Türkiye'de olmayıp sadece Gaziantep'te olan ve kültür bakımından, sanat tarihi bakımından inanılmaz zenginlik katan bir mevcudiyeti vardır. Daha önce bu minber maalesef Bilinçli bir şekilde boyanmıştı. Restorasyon yapılırken minberin asli hali de ortaya çıkmış oldu. Minberdeki şekillere bakarsanız neredeyse bu bizim gökyüzünde e, kainatta bulunan bazı şekillerin tezahürünü görürüz. Ağaç olması bakımından da muhteşemdir. Hemen yukarıda görmüş olduğumuz bizim müezzin mahfili dediğimiz özellik Gaziantep'teki harika sanatlardan bir tanesidir. Camimiz biliyorsunuz Osmanlı döneminin eşsiz örneklerinden biridir en güzel özelliklerinden biri de minberinin seyyar olması. Yani cuma günleri hutbe vermek için minberimiz meydana çıkar. Hutbe verdikten sonra tekrar yerine girer. Ecdat bunu böyle düşünmüş. Camimizde de mevcuttur. Camimizin ayrıyeten bir diğer özelliği de Gaziantep'te ilk iki şerefeli minare cami olarak bilinmektedir. İki şerefeli ilk cami camilerde cemaatle namaz kılar iken sevap en ön saftan dağıtılmaya başlar. Ön safın sevabı diğer safa daha daha fazla olduğunu bilmekteyiz. O yüzden ecdat bu inceliği düşünmüş. Ön safta minber yer işgal etmesin namaz anında 3-5 kişi daha o minberin yerinde ön safta namaz kılabilsin diye bu incelik düşünülmüş diye düşünüyorum. Kendi evladına baksın. Acaba hangimizin evladı? Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim Rabbimizi bizlere tanıtan imanın pratiğe dönüşmüş Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Kim benim sünnetimi yaşatırsa beni sev